İyi yaptık, hoş yaptık da. Ailem diyecek ki, bunlar büyük vurgun vurdu. Bu işlerde almamaktık olmaz. Bu işin fiyatı yoktur Murat. Kim ne derse desin. Usta, devlet işine gir. Bu Uyuşturucu işine gir. Biz nereye doğru gidiyoruz? Biz herkese mesafeliyiz. Kimsenin adamı değiliz. Kimse için çalışmıyoruz. Onun için parayı teslim ettim. Onun için bu işten para aldım. Ben tahlil edeyim mi yeğenim durumu? Et dayı. Alemde tek kişi olacak. Devletle anlaştılar. Karşılığında uyuşturucu babasını aldılar. Toz işine girdiler. Girmedik dayı. Kapı kapı dolaşsak anlatamayız usta. Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğrar, çakal doğrar, aslan doğrar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız. Yeğenim, aslan aslana bu kadar kıtırmaz. o zaman Sokaktan irtibatımızı kestik. Yerlerini kimi koyacağız? Memati senin sıkıntın mı? Ben sokaktan geldim usta. Hatırla kimse Ayağım. yaşamaz. İki Hatırla adım adım kimse yükselmez. yükselmez. Nereden gelirsen. Hatırla gibi. kimsenin edepsizliğinin üstü örtülmez. Sütle sıkayım. Birilerinin kafasını kopar da koparayım. Ne senden almadık. Bu ne yeğenim? Yaz ya siyah, her şeyini bana delir. Biz insanları hayal edemeyecekleri yerlere taşırız. Ta ki onlar... Usta ...kendi hayallerini... ...kendi başlarına... Şey. ...kendi başına buyruk oldun çakır! Sadece tedbir. Artık acı çekecek gücümüz yok.